Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün 12.12 güzel bir portal açılışının olduğu bir gün. 5. boyut ve yukarısı enerjilerin dünyamıza, doğamıza, hayvana, bitki örtüsüne, insanlara indiği, sistem tarafından desteklendiğimiz, katkılar aldığımız güzel bir gün. Ve bugünün enerjisini değerlendirmek ve fırsata çevirmek için ben de kendi grubumla birlikte 12-12 enerjisine uyumlanmak ve arkasından da baba ve bolluk enerjisini şifalandırmak. Babam, babam ve ben, babam ve bolluğum çalışması yapacağız ve bunları sizler için de kaydedeceğim. Şimdi meditasyonla başlıyoruz. Meditasyonlarda ben de gözlerim kapalı alanda olduğum için ekranımı ben de kapatıyorum. Sesimde ve kulağınız sesimde ve bende kalsın. Bir de şey paylaşalım hemen. Güzel bir meditasyon müziğiyle devam edelim. Şöyle. Gözlerinizi kapatın. O güzel gözler kapansın. Ve sadece sesimde kal. Nefes almaya başla. Alabildiğin kadar derin, sakin, huzur dolu, rahatlatan nefesler almaya başla. Çakraların boyunca alabildiğin kadar derin, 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 yavaş ve sakin. Burnundan aldığın nefesi ağzından olabildiğince yavaş ver. Aldığın nefesin iki katında ver nefesini. Yavaş yavaş. Nefes al, yavaş yavaş ver. Nefesi verirken karnın sırtına yapışsın.
Çeneni, çene eklemini, ağzını, alt çeneni koyver. Bırak çeneni. Şu anda bütün eklemlerin kendini koyverdi. Oturduğun yere ya da uzandığın yere bütün bedenin ağırlığını koyver. Sadece nefesinde kal. Sadece nefes alışverişini izle. Huzurlu, sakin, güzel nefesler al. Tepe çakrandan, tam başının üstünde, başının ortasından, bıngıldağının olduğu yere bak, iç gözlerinle. Gözlerin kapalı, ellerin ayakların dümdüz olsun. Avuç içlerin yukarıya bakabilir. Bütün bedenin rahatça koyver. Elin ayağın açık. İç gözlerinle tepe çakrana yukarıya bak. Yıldızlara. Lacivert gökyüzünden ruh yıldızını gör. Ruh yıldızını tepe çakrandan kendi içine al. Kabul et o enerjiyi. İnci parlaklığında, inci beyazlığında bir çok güzel bir yıldız enerjisisin. Bu senin ruhunun ışığı, içine çek. Dalga dalga saçının telinden ayağının tırnağına kadar. Bütün bedenini dalga dalga, yavaş yavaş, ışığın değdiği her zerren rahatlasın, gevşesin. Gevşe, iyice gevşe. Bütün günün yorgunluğunu, stresini, bedenindeki blokajları, hepsini ışığın değdiği yerde aksın gitsin. Şu anda kendini kuzey ışıklarının olduğu çok güzel bir meltemli akşamda dünyanın o ılık, o güzel meltemli akşamında dünyanın en güzel gökyüzü şöleninin olduğu yerde, kuzey ışıklarının olduğu yerde, İzlanda, Finlandiya, oralarda imgeli. Bir deniz kenarındasın. Çıplak ayakların kumlara basıyor. Yaz güneşi, yaz güneşinden kalma bir gece. Yaz gününden kalma bir gecedesin.
Ayak bileklerine kadar denizin dalgalarının ayak bileklerine kadar böyle geldiğini, vurduğunu imgele. Tepe çakrandan, o gökyüzünden gelen ruh ışığından, bütün dalga dalga inen enerjin, ayak tabanlarından yıldız yıldız, ışık ışık suya karışıyor. Çok basit bir enerji değiş tokuşu. Ve gökyüzünde kuzey ışıkları altın rengini aldı. Gökyüzüne bak. 12-12 kapısını açtılar. Tam o andayız. Gökyüzünden o portalın enerjisi arındıran, değiştirip dönüştüren, büyüyen, geliştiren, büyüten, geliştiren, katkılar sunan, destekleyen boyut atlamana, 5. boyut ve yukarısına çıkmana destek olacak enerjiler gökyüzünde dans etmeye başladı. Zerre zerre altın tozu serpilmiş gibi. Gökyüzü zerre zerre altın tozu, altın rüzgarlarıyla dans ediyor gökyüzü. Yıldız yıldız. Altın foton kuşağının altındasın. Bu enerji sana kadar geldi. Ayaklarının altından seni aldı ve gökyüzüne yükseltmeye başladı yavaş yavaş. Güvendesin. Foton kuşağının, o güzel altın renginin, altın ışıkların, yıldız tozlarının içindesin. Uzanabilirsin o ışık demetine, altın tozunun içerisine. Foton enerjisinin içinde uzan. Bu enerjinin içinde yüz biraz. Rahat ve huzurlu. Bu enerji seni, ruhunu, bedenini, zihnini, hücrelerini biliyor ve tanıyor. Seni değişim dönüşüm rüzgarına, değişim dönüşüm, nasıl diyeyim, denizine, bu değişim dönüşümün güzel enerjisine katılmaya davet etmek için geldi, senin için geldi. Şimdi bu enerjiye izin ver. Her hücrene, her zerrene, bedeninin her zerresini, mitokondrine kadar işlesin.
Hücre çekirdeğinde, o hücre çekirdeğinin içindeki telomerlere kadar, telomerler bile uzasın. Eğer telomerler uzarsa çocukluk enerjine döner ve ömrün uzar. Telomerlerin uzaması için huzur, mutluluk, rahat ve sakinlik gerekir. O hücre çekirdeğin içindeki mitokondrinin telomerlerine kadar bütün bu altın tozunu, altın enerjisini, bu foton kuşağının bu güzel enerjisini kabul et, içine çek. Nefes al, içine çek. Yüz bu enerjinin içinde. Ruhuna, bedenine, zihnine, hücresel hafızana, DNA'na, DNA kodlarını temizlemesine izin ver. Şu anda temizleniyorsun. Saçının telinden, her saçının her telinden ayağının tırnağının ucuna kadar. Bu enerjinin içerisinde yüzerken bu enerjinin seni komple arındırdığını, temizlediğini, şifalandırdığını hisset ve izin ver. Bu enerjiyi hisset. Bu enerjinin içine dolmasına, ilahi hattına, ilahi hattın omurganın ön yüzü, bedeninin ön yüzünde, boynundan bacak arana kadar olan ilahiye kaynağa bağlandığımız yerdir. Allah enerjisine bağlandığımız yerdir ilahi hattımızın. İlahi hattını yenilemesine, bedeninin yüksek benliğinin, kendi yüksek benliğinin ilahi hatlarına, tüm çakralarına bu enerjiyle doldurmasına izin ver. Tüm çakralarını bu enerjiyle doldur. Tüm süptil bedenlerinin, kendi maddesel bedeninin dışında 7 kat kılıf içerisindesin, enerji kılıfı içinde. Tüm o süptil bedenlerinin, o kocaman 2,5 metre boyunca enerji alanının, bütün bu enerjiyle dolmasına, blokajlarının arındırılmasına, şifalandırılmasına, dengelenmesine, merkezlenmesine ve hizalanmasına izin ver. Bu akşam ruhun, bedenin, zihnin bütün hücrelerinde ve bütün enerji alanlarında izin ver, şifalan. Yeni doğmuş bir çocuk gibi enerjin sıfırlansın. Bu enerjinin her hücrenin içine akmasına, her hücrenin tanrısal mavi kopyalarına geri döndürülmesine izin ver. Her izin ver dediğimde izin veriyorum. Ruhumun, bedenimin, zihnimin bu güzel enerjilerle, kaynak enerjisiyle, bu Allah enerjisiyle şifalanmasına izin veriyorum diyebilirsin.
Duyguların, zihnin, ruhun, bedenini doldursun bu enerji. Beyin kimyanı, beyin yarım kürelerini dengelesin. Beynine giden kan akışını maksimuma çıkartsın. Beynindeki komuta merkezini optimum seviyeye yükseltsin. Frekansını, hormonlarını, bedendeki kutupluluğunu ve enerji alanlarındaki kutupluluğunu ve manyetizmanı dengelesin. İzin ver. Ben de senin dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarının, tüm referans noktalarının ve ızgaralarının güncellenmesini, bunların yenilenmesini, şifalanmasını talep ediyorum. Varlığının tüm sistemlerinin, sistem düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Kabul ediyorum de. Kabul ediyorum. Elektriksel ve manyetiksel bileşenlerin de dengelenmesini, stabilize edilmesini talep ediyorum. Ve her birinizin bu çalışmaya katılan, şu anda burada olan ve daha sonra yapacak olan herkesin gökkuşağı, o enerji, gökkuşağı enerjisinin gökkuşağı tabakalarına çıkartılmasını, gökkuşağı enerjisiyle stabilize edilmesini talep ediyorum. Gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu enerjinin, şu anda akan bu enerjinin 12-12-2024 enerjisinin senin ve buradaki herkesin ve daha sonra yapacak olan herkesin ruhsal tekamül düzeyin için, ruhsal tekamül düzeylerimiz için her birimizin hangi derecede olmamız gerekiyorsa, şu anda hangi derecede çıkmamız gerektiyse, o uygunsa, o dereceye nazikçe yükseltilmesini, nazikçe özümsenmesini ve o dereceye aktivasyonunun gerçekleşmesini talep ediyorum. Bu nazikçe yapılsın, kendi ritminde ve nazikçe. Bu yükselişin, şu andaki bu enerji değişim dönüşümünün mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Bundan sonra söyleyeceğim tüm olumlamalara evet, evet diyebilirsin. Bu yükseliş mümkün ve güvenli. Güvenli bir şekilde yükselmeyi sevgiyle kabul ediyorum. Evet.
Hayatıma sevgiyi ve sevginin sunduklarını kabul etmek. Bu nasıl geldi? Hayatına sevgiyi ve sevginin sunduklarını kabul etmek ister misin? Hayatıma sevgiyi ve sevginin bana sunduklarını, sevginin hediyelerini sevgiyle kabul ediyorum, evet diyebilirsin. Hayatıma şifa enerjisini, sevgi enerjisini kabul ediyorum. Kaderini tam olduğu gibi sevgiyle kabul edebilir misin? Kaderimi tam olduğu gibi sevgiyle kabul ediyorum. Şimdi tüm enerji alanlarıma dolan bu altın ışıkla kaderimin kolaylaşmasını, onu kolayca kabul edebileceğim şekilde yeniden düzenlenmesini, layık olduğum, hak ettiğim enerjilerle donatılmasını talep ediyorum. 5. boyut enerjilerini yaşamayı kabul ediyorum. Kaderimde, kaderimin yazılımında 5. boyut enerjilerini yaşamayı kabul ediyorum. Kabul ettiğin ve talep ettiğin şey yüksek boyut enerjileri. Bunun için senin de değişmeyi ve dönüşmeyi kabul ediyorum demen lazım. Değişmeyi ve dönüşmeyi kendi ritmimde, kendi ritmimde kolayca, neşeyle, keyifle dönüşmemin mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Neşeyle ve keyifle 5. boyut ve yukarısı enerjilerinin hayatına gelmesinin, kolayca değişip dönüşmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Evet, evet bilmek isterim diyebilirsin. Işığa, gücünü ve farkındalığını getiren aydınlanmayı kabul ediyorum. Kaynak enerjisiyle, ilahi kaynağın gücüyle, o ışığının gücüyle farkındalığımı sevgiye dönüştürmeyi, aydınlanmayı kabul ediyorum. Gölge yanlarımın şifalanmasını, gölge yanlarımı kolayca görmeyi, fark etmeyi, kendimi, kaderimi tam olduğum gibi kabul ediyorum. Işık ve gölgenin bir ve bütün olduğunu, iyiliğin de kötülüğün de benim yükselişim için bana hizmet ettiğini biliyorum. Işığımın ne kadar yüksek olmasını istiyorsam ve ne kadar ışıkla yükseleceksem, karanlığın da benimle yükseleceğini biliyorum. Ancak seçim yapmak ve arada dengede kalmak yine benim elimde.
Bunu istiyorsan kendi içindeki karanlığı da ışığı da kabul etmeye gönüllüyüm diyebilir misin? Kendi içimdeki karanlığı da ışığı da onu kabul etmenin güvenli ve mümkün olduğunu bilmek ister misin? Şerrin de hayrın da Allah'tan geldiğini bilmek ister misin?
Evet.
Şerri de hayrı da biliyorum. Arada dengede kalmaya niyet ediyorum diyebilirsin. 12-12 geçiş portalının bu güzel geçiş enerjilerini bilinçli bir şekilde kucaklıyorum. Ve ışığını da, gölgesini de, her ara ikisini de sevgiyle kabul ediyorum. Ben ışığım, ışığa hizmet ediyorum. Işığa hizmet etmenin, kaynak enerjisiyle bir ve bütün olmanın, ruhunun tekamülünde yolculuğunda, hayatının kolayca, kolayca değişip dönüşebileceğini, bu enerjiyle değişip dönüşebileceğinin ve bunun mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Gölge de benim, ışık da benim. Kendimi gölge yanlarımla da ışık yanlarımla da sevgiyle kabul ediyorum. Kendimde ve kaderimde içsel bir dönüşüm, içsel bir devrim yapmanın değerini bilerek bunun mümkün ve güvenli olduğunu kabul ediyorum. Derin güzel bir nefes al, derin güzel bir nefes al, derin güzel bir nefes al. Enerjiyi çek içine, doldur bütün enerji alanlarına. Oh, 12-12 portalının değiştiren, dönüştüren, katkılar sunan enerjisine hoş geldin. 5. boyut ve yukarısına hoş geldin. Hoş geldin, sefalar getirdin. Şu anda gökyüzünde parlayan ve patlayan bütün havai fişekler senin için. Bütün havai fişekler grubumuzda şu anda kendisini bu enerjiyi yükseltebilenler, daha sonra yükseltecek olanlar ve daha sonra uygun ve doğru zamanda bu videoya denk gelip izleyecek ve bu enerjiyle sörf yapacak, dans edecek herkes için hayırlı olsun, uğurlu olsun, şifalar olsun, şifalar olsun, şifalar olsun. Şifalar olsun sevgili dostlarım. <laughs> Görüşmek üzere.